Arkadaşlar merhaba. Ayın menzilleri eğitiminin bu bölümünde Nahye menzilini inceleyeceğiz, tahlil edeceğiz. İbn Arabi ayın bu durağının isminin Nahye Hen'a menzili olduğunu aktarmıştır. Bu konağın ismi şerifi ise El-Hakim ismidir. Bu menzil İkizler Burcu'nun 4. ve 17. derecesi arasında yer almaktadır. Bu menzilin, Nahye menzilinin Arap harflerindeki karşılığı H harfidir. İbn Arabi'nin eğitimin başında bahsettiğimiz gibi menzillere şifreler verdiği H harfi üzerinden yürüyerek bu menzilin yerini, gününü tespit edebiliriz arkadaşlar. Bu teknik, bu yöntemde güzel bir şekilde çalışmaktadır. H harfinin ebced değeri ise 600 rakamıdır. El-Hakim, hüküm hikmet sahibi, gerekeni en güzel biçimde yapan anlamına gelmektedir. Her işi hikmetli, her şeyi hikmetle yaratan Allah, hikmet sahibi ve her şeyden haberdar olan El-Hakim, bu menzilde şekli var etmeye yönelmiştir. Bu nedenle bu menzil, Nahye menzili aynı zamanda şekil ve kayıt anlamına gelen Hen'a ismi ile de isimlendirilmektedir. Şekillenen şey kendisiyle ortaya çıkan şekille sınırlanmış olan demektir. Vücutları düşünün. Vücudun içinde barındığımız, sakladığımız nuru, ruhu düşünün. Ruh şekle büründüğü, Yunus diye göründüğü andan itibaren vücut ile sınırlandırılmış oluyor arkadaşlar. Oysa ki ruh, nur, ışık vücut olmadığı takdirde şekilsizdir ve özgürdür, hürdür. Bu nedenle şekil aynı zamanda sınır anlamına gelmektedir. Ki Allah şöyle der, şekillenmek ile alakalı her biri kendi şekline göre amel eder. Yani her biri kendi fıtratına göre, herkesi farklı fıtratlarda yarattık ayeti de bu menzil ile alakalıdır. Her şey kendisine benzeyen şeye göre davranır. Şekillerin ishar ettiği hüküm gibidir meselelerde, olaylarda, durumlarda. Bu durum bilinenin anlaşılmasını sağlar ve anlayana hayat, hayret verir. Hayat da hayrettir aynı zamanda. Benzer, benzerini bilir. Zıt ise zıttını bu nedenle. Cins, cinsi çeker. Bu menzilde atılan adımlar, başlatılan işler, beraberlikler olumlu sonuçlanacaktır herkes için. Çünkü benzer benzerini, zıt zıttını bilecektir, benzerine yönelecektir.
Nasılsak, karakterimiz nasılsa karakterimizle doğru orantılı iletişimlerde, işlerde yol alacağız arkadaşlar. Şemsül Marifül Kübra adlı eserde de ayın bu menzili Hen'a konağı, durağı olarak tahlil edilmiştir. Ay bu durağa uğradığında Allah'ın izniyle bu duraktan yeryüzüne mutlulukla karışık, uğursuz bir ruhaniyet inmiş olur. Burada Şemsül Marifül Kübra'nın bu eserde yine ayın bu menzilindeki olumsuz etkilerden, yani zıtlıklardan yola çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Ay ve güneş hakkında bilgi sahibi olanlar bildiklerinde bir iş hazırlığına dikkat etmelidir. Bahçe ve araziye ağaç dikmemeli, yeni elbiseler giyinmemeli, nişanlanmamalı, nikah yapılmamalı. Bunun buhuru da, yani bu menzilin buhuru da anber, cava sakızı ve mastakidir der Şemsül Marifi Kübra. Safa kardeşliği de benzer şekilde ayın bu menzilini Hen'a ismiyle tahlil etmiştir, incelemiştir. Bu menzil İkizler Burcu tarafındadır ve bu menzilde ayın uğradığı saf görünen 5 yıldızdır. Bu yıldızların tabiatı yumuşak ve rüzgarlı ve şanstır. İkizler Burcu'nun 4.7 derecesinden 17.1 derecesinin tamamının kapsandığı aktarılır. O gün ay bu menzile uğradığında buhur tütsülemek, zehirlerin şifasını başlatmak, ruhani çalışmalar, ruhanilikle alakalı işler yapmak, mesleğimizi icra etmek, davetler düzenlemek, davete icabet etmek ya da insanları, dostlarımızı davete çağırmak, liderlerin ve yöneticilerin huzuruna çıkıp onlardan ihtiyaçlarımızı talep etmek veya ihtiyaçlarını gidermek, kardeşlerle, dostlarla ilişkiler kurmak, ilişkileri geliştirmek, işlerimize başlamak, yeni başlangıçlar yapmak, işçi sözleşmeleri yapmak, işe alım yapmak, ekmek, biçmek ve ürünümüzü toplamak, yolculuğa çıkmak bugün faydalıdır. Çünkü zıt zıttını bilecek, benzer benzerini bu menzilde üretecektir arkadaşlar. Bu nedenle bu menzilde yapılan tüm işler sonu iyi bitecek işlerdir. Ruhaniyete açık, arınma ve bereketli kalıcı işlerdir, kalıcı bir menzildir. O gün doğan kimse eğer erkek ise güzel yaşantılı ve insanlar arasında sevimlidir. Eğer kız ise insanlar nezdinde şanslı, beğenilen, iffetli ve namuslu biri olur. Özetlersek arkadaşlar, menzilimizin ismi Nahye Hen'a menzili. Derecesi 4-17 derece İkizler Burcu. Arapça harflerden İbnül Arabi'nin şifrelediği harf H harfi ve esması El-Hakim ismi. Özellikleri, arketipleri ise işaret, Biçim, şekil, şekil varsa kayıt da vardır. Kayıt ve bilgelik. Neler yapmalı? Her şey için, yapılacak her şey için güzel bir menzildir. Yeter ki bilelim. Mesleğimizi icra edebiliriz. Davetlere icabet edebiliriz. Davetler düzenleyebiliriz. Liderlerin ve yöneticilerin, müdürlerimizin, üst rütbelilerin huzuruna çıkıp onlardan taleplerde bulunabilir. Onların ihtiyaçlarına yönelik çalışmalar yapabiliriz. Kardeşlerimizle, dostlarımızla bir araya gelip muhabbet, sohbetimizi arttırabiliriz. Yeni ilişkiler kurup yeni ilişkileri başlatabiliriz. Evlenebiliriz, nikah yapabiliriz. İşçi sözleşmeleri, iş sözleşmeleri ay bu menzildeyken yapılırsa bugün işe aldığımız ya da bugün işe başladığımız ortağımız olabilir. Uzun soluklu bir ilişki olacaktır. Ekebiliriz, biçebiliriz, dikebiliriz, mahsulümüzü toplayabiliriz, yolculuğa çıkabiliriz arkadaşlar. Bir menzilimizi daha sonuçlandırmış oluyoruz. PDF dosyası, ekte bulunan PDF dosyasını indirerek okumalarınızı yaparak siz de bu şifreler üzerine, aktarımlar üzerine düşünebilir, tefekkür edebilirsiniz arkadaşlar. Esenlikler dilerim, sevgiyle kalın.